Ah nihayet kızlar! Sıkıntıdan çatladım, nerede kaldınız?
Haklısın.
Ayten abla bizi bekliyor.
Kadro tamam mı? Hadi geçin.
Hoş geldiniz çocuklar. Ergin, doğrusu bravo. Tam aradığımız tipler.
Evet. Filmimiz için aradığımız kızlar.
Dön şöyle. Sen de. Çekinecek bir şey yok. Bakıyoruz, her şeyiniz tamam mı? Çok iyi değil mi beyler?
Doğrusu tebrik ederim Ayten Hanım. Çok güzel.
Çok şanslısınız kızlar. Büyük bir filmin çekimine başlıyoruz.
Başarınıza kaldırıyorum arkadaşlar. Hadi şerefe.
Şerife.
Elinize geçen fırsatı iyi değerlendirin. Bu gece sizin için bir deneme filmi çekeceğiz. Patronların gözüne girerseniz gelsin başroller.
Gelsin başroller.